Detailing Dükkanı YouTube kanalına hoş geldiniz. Sizi bugün yepyeni bir yere götüreceğim. Detailing Dükkanı'nın Ankara Yaşamkent'teki yeni uygulama noktasının kendisine değil ama henüz inşaatına, çok yakın zamanda çünkü kendisi de hazır olacak. Yanımda kimlerle gideceğim, nasıl bir programım var, kısaca bundan bahsedeyim. Biliyorsunuzdur belki takip edenler, Bursa ve Kayseri bayilerimizin eğitimlerini sürdürüyoruz bir taraftan, işte çalışma şeklimizin nasıl olduğu vesaire, bununla ilgili eğitimler sebebiyle sevgili Cengizhan, Hakan Bursa'dan, Ee, Kayseri'den ise sevgili Tuna bizimle beraberdi bu hafta. Ee, şimdi aşağı inince göreceksiniz zaten. Böyle bir değişik vlog olsun istedik bunda da. Hani neler yaptığımızı, nasıl bir güzergahtan gittiğimizi, daha sonra işin sonunda da hani Yaşamkent'teki yeni yerimizin özelliklerini falan sizlerle paylaşmayı hedefliyoruz. Şöyle bir göstereyim. Yine Keçiören'deki ofisimiz de burası biliyorsunuz. Fiorino'yu görüyorsunuz. Eğitim aracımız. <laughs> Bunun üzerinde çok güzel e, denemeler, çalışmalar yaptık. Müşteri araçlarımız da burada. Fiorino'da da deneme çalışmalarımız devam ediyor. Yeni şeyler deniyoruz. Hani sonucu güzel olacak bunun da. Yine bunun videosunu da ayrıca izlersiniz. Kimlerle gideceğiz ondan da bahsedeyim. Cengizhan, Hakan. <laughs> Biliyorsunuz. Şöyle gireyim. Bursa bayimiz Cengizhan, Hakan ve Ferdi. Ee, Tuna da buralarda. <laughs> Şimdi buraya gelir. Buralardaydı. Ee, birlikte Yaşam Kent'e doğru, pardon, önce Caner'i alacağız. Bizi çekebilmesi için birine ihtiyacımız var. Önce merkez ofisten Caner'i alacağız. Oradan da Yaşam Kent'e doğru gideceğiz. Yeni yerimizin nasıl bir şey olduğunu hem siz görmüş olacaksınız. Ben de şu an hangi seviyede olduğunu <laughs> görmüş olacağım. Birkaç gündür gidemedim çünkü. Değil mi? İşte nasıl bir şey çıktığını siz de zaten sonunda bu şeyin görmüş olacaksınız. Bakalım şimdi yolda bize eşlik etmeye devam edin.
I'd like to have some time with you. My hand, your lips, my head, your grip. Let me tell you a thing or two.
Caner, ne haber? Misafirliğe geldik sana. <laughs> Hoş bulduk. Yaşam Kent'e gideceğiz. Hazırsın değil mi?
Alırım abi.
<laughs> O zaman kamerayı gönül rahatlığıyla devredebilirim. <laughs>
Girls go.
Ee, ya mesela abi yedi sekiz yüz bin liraya bir araç alacak olsan ne alırsın?
yedi sekiz yüz bin liraya bir araç alacak olsam şu an ne alırım? Valla ben şu an direkt ne alacağımı söyleyeyim. yedi sekiz yüz bin lirayı geç. Şu an bak dükkanda zaten kullanacak araba var.
Yok abi, arabayı ayırmışsın o parayı. Araç alacak.
Tamam ya, hayır o yüzden demiyorum. Alacağımı söyleyeyim de sana. Ee, Amarok alacağım bir tane.
Aman abi. üç sıfır mı?
Valla <laughs> gönül ister.
V altı. üç sıfır V altı olur o ya.
<laughs>
Aynen.
Ya neden söyledin şimdi kayıtta olur?
Tamam.
Bütün büyüyü bozdun.
Bak, bak Caner'i gördüğünüz zaman kendinize çeki düzen verin.
Vallahi Cengiz Han şu anda yedi yüz sekiz yüz bin lira tamamen arabaya ayırmış olsam ya belki bir tık daha üstü eder ama G T R alırdım.
Yani.
bir milyon civarında herhalde şu anda.
Ben A sınıfı detail
<laughs> Hani yedi sekiz yüzü ayırmış olsan yine yetmiyor. <laughs>
A, yok. Ya abi şöyle yedi yüz sekiz yüz veren adam bir iki yüz daha bulur. Ee, onu dokuz yüze bine tamamlar yani.
Doğru. Bin dediğim milyon oluyor bu arada.
Ya işte tabii milyon aynen.
Ben A sınıfı detailing dükkanı açardım.
<laughs>
Girls like you. Girls like you.
Yaşam Kent'teki yerimize geldik. Sizi şöyle bir gezdirmek istiyorum. Şu an inşaat devam ediyor bir taraftan. Hatırlarsınız Bursa ve Kayseri'nin inşaat süreçlerindeki hani o anlatımımızı burada da yapalım istedik. Neler planladığımızı şimdiden görün. Çünkü bittikten sonra bir daha bunu görebilme <laughs> şansınız yok. Burası bizim hani araç girişimiz arka kısımdan olacak. Çok geniş bir alana sahip olduğu için. Burası normal yaya girişimiz. Siz aracınızla geldiğiniz zaman şu kısımda duracaksınız ve rahatlıkla içeriye ulaşabileceksiniz. Araçlar ise arka kısımdan içeriye alınacak. Daha sonra burası aslında yankıdan hissediyorsunuz zaten inşaat devam ediyor. Uygulama tünellerimizi biliyorsunuz. Bizim bütün şubelerimizde zaten mevcut olan uygulama tünelleri. Onlardan bir tanesi şu kolonla bu kolon arasında. İkincisi ise bu iki kolonun arasında konumlandırılmış olacak. Bu sayede hani kuş da geziyor içeride. <laughs> Ee, hani bittiği zaman zaten çok harika bir görsele kavuşmuş olacağız. Şu bölümümüz bizim müşteri bekleme alanımız olacak. Bütün ihtiyaçlarını karşılayabilecekleri bir alan şeklinde planlıyoruz. Daha sonra biliyorsunuz bütün detailing dükkanlarında bir hani ufak da olsa satış alanı vardır. Burada biraz daha büyüğünü planlıyoruz. Şu kısımda hani açık bir ofis ve buna ek olarak ürün satış alanı da konumlandırmayı planlıyoruz. Bu alanda aradan bir geçiş görüyorsunuz. Hani bu kısımda bütün araçlar bittikten sonra teslimat alanı, kaplama alanı, tozsuz alan vesaire, burası farklı bir şey. Buradan arka tarafa geçtiğimizde ise biraz daha hani e, araçların hazırlandığı kısmı burada göreceksiniz. Bizim sınırımız şuradan itibaren başlıyor. Tam karşıdaki alanımız yine kepenkle kapanacak. Folyoda biliyorsunuz biz çok sıkıntı yaşıyorduk zaten. Hani folyo işlemlerini gerçekleştirirken toz ciddi bir problemdi. Tamamen tozsuz olarak, kenarını camlı olarak tasarladığımız bir alan. Şu alan tamamen camlarla kapatılacak. Ön kısmı da kepenk olacak. Bu sayede hani çok ferah bir folyo alanına sahip olacağız. Daha sonra şu kısımlar müşteri lavabolarımız, tuvaletlerimiz olacak. Arka kısım bizim makinalarımızı depolayacağımız alan. En arka kısım personel alanı. Daha sonra şu bölüm, biraz daha yaklaşarak göstereyim. Şu bölüm toplamda dört araçlık bir polisaj alanına sahip olacak. Arka kısım ise yıkama alanları şeklinde planladığımız bir alan. Tabii şu an hani videoda ne kadar gösterebiliyoruzdur bilemiyorum ama bittiği zaman zaten bunların e, tam olarak nasıl bir şey olduğunu göreceksiniz. Yaklaşık bin metrekarelik bir alan burası. Yer konusunda yaşadığımız sıkıntıları <laughs> biliyorsunuzdur. <laughs> Hani Keçiören'i çok iyi bilenler e, biliyorlardır. Biz burada yer işini, hani alan problemini tümden baştan aşağıya çözmüş durumdayız. Her şey için fazla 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 alanımız mevcut. Bunları artık çok daha hani hizmet kalitemizi de yükseltebilmiş olacağız zaten buraya taşındığımız zaman. Çok daha kaliteli bir şekilde hizmetini sağlayabiliyor olacağız diye hedefliyoruz. Bakalım. Çok uzun bir inşaat süreci olmayacak. Hani çok hızlı ilerliyor. Çünkü burada şu an geceleri bile çalışma devam ediyor. Keçiören'de ne kadar sıkıştığımızı biliyorsunuz bizim uygulama konusunda. Burası bu şekilde devam edecek. Yeri gelmişken bir şey daha vurgulamakta fayda var. Keçiören'de biz normal hani eğitim çalışmalarımızı sürdürüyorduk ya. Burayı hani şey olarak da planlıyoruz. Burası müşterilerin kabul edileceği alan elbette, tamam. Ama bunun dışında ek bir alanımız daha mevcut olacak. Henüz konumu belli değil. O yüzden net olarak paylaşamıyorum ama burası doğrudan sizin hizmet alabileceğiniz alan. Buna ek olarak biliyorsunuz bizim merkez ofisimiz ve eğitim merkezimiz, satış noktamız, internet satış depomuz vesaire bunların planlandı. Bir nokta daha mevcut olacak. Bunun da duyurusunu, paylaşımlarını ilerleyen zamanlarda yapabilmeyi hedefliyoruz. Buradaki işlemler bu şekilde. Hani güzel bir şeyler çıkacağını düşünüyoruz. O yüzden size zaten burayı gösterdik.
Burada hani bunu bir vlog olarak gördünüz zaten. Bittikten sonra müşteri kabulüne başlama aşamasına kadar neler yaşandığını yine size tıpkı diğer noktalarımızda yaptığımız gibi bir belgesel gibi sunabilmeyi hedefliyoruz. Bunun için de kayıtlar sürekli yapılıyor. Umarım beğenmişsinizdir. Hani yeni yerimizde size hizmet verebilmenin mutluluğunu yaşamayı hedefliyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere.